Kıymetli Hür, Hür Televizyon seyircileri, İnsan ve Duygularımız serisinin bugünkü bölümünde sizlerle Hazreti Peygamber'e ait nezaket ve tevazuyu konuşmaya çalışacağım. Nezaket ve letafette en güzel örnek şüphesiz alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamberimiz güler yüzlü, nazik ve kibar tabiatlı, ince ve hassas kalpli bir insandı. Katı yürekli ve dar düşünceli değildi. Hiç kimseye karşı kaba ve sert davranmazdı. Kaba davranan insanları da sevmezdi. Hiç kimseyi kırmaz ve utandırmaz. Kimseye hakaret etmezdi. Başkalarının gizli hallerini araştırmazdı. Kendisine karşı yapılan haksızlıkları ise unutur ve sahiplerini çoğu zaman affederdi. Bir defasında bir bedevi Hazreti Peygamber namaz kılarken onun eteğinden çekip bazı ihtiyaçlarım var, onları yerine getir, sen namazı bitirene kadar unuturum dedi. Bu bedevinin bir peygambere karşı oldukça kaba sayılacak davranışına bakın Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl karşılık verdi? Namazını bıraktı, bedevinin isteklerini yerine getirdi, namazını sonra tamamladı. Kıymetli izleyenler, bu haliyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen başka olayları da anlatan şu ayetin manasına tam anlamıyla sadık, tam anlamıyla onu yaşayan, onu yansıtan, onu gösteren bir hareket sergilemişti. Ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. O vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın, hiç, hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeyle istişare de ediyordu ve bu ayetin içerisinde bir bölüm de istişareye ait. Ee, biz burada konumuz icabı sadece e, Peygamberimizin tevazu ve nezaketine dikkat çekmek maksadıyla bu ayeti okuduk.
Hazreti Peygamber tevazu ve nezaketinin yansıması olarak yoksul ve düşkünlerin işlerini görünceye kadar onlarla yürümekten ve istedikleri yere gitmekten de çekinmez, kaba yünden yapılmış elbiseler giyer ve kölelerin artı ekmeğinden hazırladıkları davetlerine katılırdı. Hastaları ziyaret eder, cenazelerinde bulunurdu. Kendisine bu tevazuyu yakıştıramayan ve ortalıkta uygunsuz sözler sarf eden bir kadın bir gün Peygamberimize şöyle sataştı. Şuna bakın, köleler gibi oturmuş et haşlaması yiyor. Hazreti Peygamber'e söz iliştirdi bu kadın. Peygamber şöyle cevap verdi. Benden daha iyi bir köle mi var? Kadın bu sefer daha da ileriye götürdü yakışıksız tavırlarını. Yiyor da bana vermiyor dedi. Efendimiz ağzındaki lokmayı çıkarıp kadına verdi. Bu kadın ondan sonra öyle bir haya sahibi bir kimse, bir hanımefendi haline geldi ki daha ve çevredeki insanlara kimseye bu şekilde yakışıksız söz söylemez ve kendisini ayıplayacak, küçük düşürme düşürecek hallere girmez e, vaziyete çıktı. Hazreti Peygamber yaratılmışların en üstünü, makam ve mertebe itibariyle en yücesi olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından çeşitli defalar övüldüğü halde hiçbir şekilde insanlar arasında peygamberlik imtiyazını kullanmamış ve kendisini onlardan üstün göstermeye çalışmamıştır. Bu üstün ahlaki vasfını kendi aile fertleri arasında gösterdiği gibi peygamber, sahabeleri içinde de ve henüz İslamiyet'i kabul etmemiş kimseler arasında da göstermiştir. Böylece pek çok insanın hidayetine vesile olmuştur. Cenab-ı Hak kendisini bir kral peygamber olmakla kul peygamber olmak arasında serbest bıraktığında o kul peygamber olmayı tercih etmiştir. Bunun üzerine İsrafil Aleyhisselam peygamberimize şüphesiz Allah tevazu gösterdiğin için o hasleti de sana vermiştir. Kıyamet gününde insanların efendisisin. Yeryüzü yarılıp kabrinden çıkacak ve ilk şefaat edecek olan da sensin demiştir.
Kıymetli izleyenler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara olduğu gibi Allah'ın nimetlerine karşı da nezaket ve kibarlık dersi vermiştir. O, kibir işareti sayılan uzanarak yemek yemezdi ve bir köle nasıl yemek yerse ben de öyle yemek yerim. Köle nasıl oturuyorsa ben de o biçimde otururum diyordu. Peygamberimiz çok defa elini öpmek isteyenleri ve kendisine aşırı derecede hürmette bulunanları da hoş karşılamazdı. Abdullah bin Cübeyr'in anlattığına göre bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla birlikte yürüyerek bir yere gidiyorlardı. Hava çok sıcak olduğundan ashabından birisi elbisesini Peygamberimizin başının üzerine kaldırarak güneşe karşı gölge yapmak istedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bundan vazgeç, ben ancak bir insanım buyurdu ve elbiseyi alıp indirdi. Kendisini görenlerin bir kral zannıyla çekinip titremelerini uygun bulmaz, onları teskin ederek rahatlatırdı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O zamanki Arapların insandan saymayıp hor gördükleri bir grup da kölelerdi malumunuz. Onlarla oturmaz, birlikte yürümez, beraber yemek yemezlerdi. Bu kötü alışkanlığı işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşantısıyla, örnekliğiyle ortadan kaldırmaya yönelik, yönelik çok büyük adımlar atmış oluyordu. Kıymetli izleyenler, Peygamberimizin tevazu ve mahviyetinin, nezaketinin bir yansıması olarak onun merhametiyle ilgili de birkaç tane hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın sevgili Resulüne kendi ismi olan Rahim ve Rauf sıfatlarını nispet ederek hitap etmiş, onu yücelterek anmıştır Cenab-ı Allah. Bu durum Peygamberimizin ne kadar merhametli ve şefkatli bir kalbe sahip olduğunu da aslında gösteriyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in şu ayeti onun sahip olduğu bu yüce sıfatın, yani sıfatların rahmet ve re'fet, rahim ve rauf oluşunu şöyle anlatıyor. Estaizu billah. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Andolsun size içinizden bir peygamber geldi ki sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. Size çok düşkündür. Bütün müminlere merhametli ve esirgeyicidir.
Evet, ayette anlatılan şey, onun re'feti, şefkati, merhameti, bununla ilgili çok örnekler bulunabilir. Ee, Peygamberimizin e, bu örnekliğinden öte kendisini anlattığı şu hadisini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Efendimiz buyuruyorlar ki, benimle ümmetimin durumu geceleyin ateş yakan kimsenin haline benzer. Böcekler ve kelebekler o ateşe düşmeye başlar. İşte ben de sizler ateşe girerken kuşaklarınızdan tutup engellemeye çalışıyorum. Evet, insanlar İslam'dan, Kur'an'dan, Peygamberin hayatından uzak yaşantılarıyla işte ateşe atılmaya çalışan böceklere benzetilmiş. Hazreti Peygamber de yaşantısıyla, efendim ortaya koymuş olduğu hayatla, hadisleriyle ve Allah'tan almış olduğu e, vahiyli, vahyi paylaşmak, gösterme suretiyle bu ateşe düşmeye çalışan insanları, yani kelebekleri kurtarmaya çalışan bir e, insan gibi efendim temsil ediliyor. Evet, çok ibretlik ve çok düşündürücü bir hadis aslında. İslam'ın ilk devirlerinde Müslümanların çoğunu fakirler, kimsesiz, köleler teşkil ediyordu. Kureyşliler onları hor görüp aşağılarken Peygamberimiz onları yanına almış, hak dini onların yardımıyla duyurmaya çalışmıştı. Peygamberimizin kalbine ve engin rahmetine en yakın olanlar fakir ve kimsesiz insanlardı. Fakirlere fakirliğin ezikliğini unutturacak şekilde yakınlık gösterirdi Peygamber. O kendisi de hep sade yaşamayı tercih etmişti. Dualarında da Allah'tan şöyle bir hayat, böyle bir hayatı isterdi. Allah'ım beni fakir yaşat, hayattan fakir olarak ayrılayım, beni mahşerde fakirler arasında haşret dua diye dua ederdi. Hazreti Ayşe bunun sebebini sorunca şöyle açıkladı. Ee, onlar cennete herkesten önde, önde girecekler. Ey Ayşe, yarım ölçek hurma da olsa fakiri boş çevirme. Fakirleri sev, onlara yakın ol ki kıyamet gününde Allah da sana yakın olsun. Evet, İslam'ın e, kendisi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı, onların sade hayatı, onların fakirlere, muhtaçlara, kölelere sahip çıkması gösteriyor ki İslam merhamet ve şefkati baş tacı edinmiştir. İnsanların en muhtaç kesimine e, kucak açmıştır ve onlara merhametle, şefkatle, nezaketle muameleyi Hazreti Peygamber hem sözleriyle, hadisleriyle hem de bizzat yaşantısıyla bize açık bir şekilde göstermiş, en güzel örnekleri bırakmıştır. Çünkü müşrikler onları çok hakir görüyorlardı. Ama tam e, bu esnada gelen İslamiyet, efendim Kur'an ve Hazreti Muhammed o kesimi kazandı. Onlarla İslam genişledi ve e, burada iki tane husus var. Birisi e, o kesimi kazanmak, bir de e, o kötü durumlarda olan insanlara karşı İslam'ın getirmiş olduğu mesaj, yani merhamet ve şefkat. Bunu net bir şekilde buradan görüyoruz, anlıyoruz. Hepinize Hazreti Peygamber'in ahlakını yaşama e, temenni ediyor. E, kendimiz hakkında da Yüce Allah'tan Cenab-ı Allah'ın bu müstesna örneğini hayatımızda yaşama temennisiyle Allah'a emanet olunuz.